Bugün sizlere en çok yumurta veren ve en çok popüler olan tavuklardan bahsedeceğim. Bu tavuklardan biri astroloptur. Astroloplar e, orijinal bir türdür, melez değildir ve yılda üç yüz elli sekiz yumurta yapabilirler. Ve dünya rekoru astroloplardadır. Astroloplar gerçekten çok iyi tavuklardır. İnanılmaz yumurta verirler ve birçok üretici tarafından da tercih edilir. Ayrıca astrolop türleri hastalıklara da dayanıklıdır. İkinci türümüz İsa Tindet. İsa Tindet gerçekten çok fazla yumurta, yumurtlama oranına sahip ve çok dayanıklı bir tavuktur. İsa Tindet yılda üç yüz elli ila üç yüz yirmi arasında yumurta yapabilen bir tavuk türüdür. Bembeyaz yumurtalarıyla bilinen İsa Tindet Türkiye'ye uygundur, hastalıklara dayanıklıdır, tercih edilen bir türdür. İsa Tindet tavuğu Tindet diye de geçer. Şimdi gelelim Ligorin'e. Ligorin melez bir türdür. Açık kahverengi yumurtasıyla çok güzel insanlara albenisini gösterir. Yılda üç yüz yirmi ila üç yüz elli adet yumurta yapan Ligorin hastalıklara dayanıklıdır. Peki Ligorin mi İsa Tindet mi derseniz benim tercihim İsa Tindet'tir. Gelelim Lohmann Brown'a. Lohmann Brown da melez bir türdür. Ama Lohmann Brown dayanıksız bir türdür. Yumurtası açık kahverengi ile koyu kahverengi arasında bir tondur. Ağırdır. Yumurta tavuğudur. Yılda üç yüz yirmi ila üç yüz altmış arasında yumurta yapabilir. üç yüz altmış diyorum çünkü gerçekten en fazla üç yüz altmış yumurtlamış bir tavuk. Ee, Lohmann Brown tavuğu soğuklara dayanıksızdır. Hastalıklara da dayanıksızdır. Çok fazla direnci yoktur. Rengi de kahverengidir. Lohmann Sandy rengi beyazdır. Yumurtası açık kahverengi, gayet güzel bir tavuktur. üç yüz yirmi ila üç yüz kırk arasında yumurta yapar. Gerçekten beğenilen bir tavuktur ve başarıyla yumurta alabileceğiniz bir tavuktur. Astrolop'tan daha az yer. Astrolop çok fazla yer, bunu söylemeyi unuttum. İsa Tindet inanılmaz az yiyor bu arada. Astrolop'tan çok daha az yer ve çok güzel yumurtalar yapar. <clears throat> Gelelim Brahma'ya. Brahma hem yumurta tavuğudur hem de et tavuğudur. Bu nasıl oluyor?
Az yumurtluyor. yetmiş yetmiş beş arası yumurtluyor yılda. Çok güzel bir görünümü var ama horozları yedi ila yedi buçuk kilo arasına kadar gelebiliyor. Yani kestiğiniz zaman size bir ay iki ay yetebileceğiniz kadar eti var ve harika bir tavuk. Görsel olarak da çok güzel. Dediğim gibi yumurta sorunu var ama hiç mi yumurtlamıyor? Hayır, yumurtluyor. Yılda yetmiş beş kere yumurtluyor diye biliyorum ki öyle. Ama eğer Brahma alırsanız yine çok pişman olmazsınız. Çok güzel bir tür, çok dayanıklı bir tür. Az yumurta verir ama iyi bakımda yüz yirmi yüz otuz yumurtaları çıkabiliyor. Dersiniz ki yumurtası benim için önemli değil, güzel olsun yeter. Videomuz bu kadardı. Size en popüler ve en çok yumurta yapan beş tane veya altı tane kaç oldu saymadım. Yumurta tavuklarını söyledim. Gösterdim. Resimler o tavuklara ait değildi. Resimler de sadece İsa Tindet'e ait ve Astrolop'a ait, e, görseller bulunmaktadır. Bu yüzden buna göre hani yorumlamayın o tavukları. Siyahlar Astrolop, beyazlarsa İsa Tindet'tir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.